Dur.
Debriyaj.
Bismillah. Baba kaça atayım vitesi?
Bire.
Attın mı?
He.
O çalışmadı ki mal araba.
Ha niye?
Çünkü o bir salak.
Çalıştır çalıştır arabayı çalıştır sakar.
Bir, iki.
Çalışmıyor mu ki?
Yok.
Baba niye çalışmıyor?
Çalıştırsana beyinsiz.
Çevirmişti.
Mal tam çevirecek.
Ha, dur. Bismillahirrahmanirrahim.
Yavaş yavaş dediğim gibi. Debre fren şey at.
Abi sen sus baba, beni çek sadece şu an bir. Hareket edince onları çekeceğim.
Vites at.
Vitesi bir at.
Vites at salak. El freni çek. Baba el fren.
Al işte biraz önce sürmüştüm olmadı, gördün mü baba? Gülme. Baba gülme. Bismillah bir daha deneyeceğim ben.
Bize gelince böyle gülmeyin.
Şey yap. Buket.
Allah.
Mal.
Ah.
Amına koyacak arabanı Allah.
Abi bak küfür etti baba. Baba küfür etti.
Buket ama şu yaptığın var ya bu arabada bok yedik yani.
Niye, ne yaptım ki?
Motor arızası verdim mi var ya.
Tam da bir şey yapmadım ki, bir şey yaptın mı? Yaptın mı baba?
Viteste çalıştırıyor.
Anasını.
Bilmiyorum ha ben. Attım vitesi de üstelik bire.
Tamam. El frenini çekmedi.
Atmadım mı? El freni hangisi? Şu mu?
Hmm.
Yok ya, akşam akşam bir sakatlık çıkar.